Merhaba çocuklar. Haydi hep birlikte gezegenleri öğrenelim. Bakın, burada yıldızlar var. Ama çizgiler de var. Bu çizgiler ne biliyor musunuz? Bunlar yörüngeler. Böyle çizgili yörüngeler. Hadi şimdi bu yörüngelere gezegenleri yerleştirelim. Hazır mısınız? Sizce bu nedir? Evet, bu bir güneş. Çabuk, çabuk yerleştirmeliyiz. Çok sıcak, zor tutuyorum çünkü. Heh, tamam, şimdi oldu. Sırada ne var? Oo, bakın ne kadar da küçük bir gezegen. Bunun yeri neresi? Bunun yeri tam burası. Bu gezegenin adı Merkür. Güneşe en yakın ve en küçük gezegen Merkür. Şimdi sırada bu tatlı gezegenin yerini bulmakta. Bu gezegenin adı Venüs. Biliyor musunuz? Bunu tutmakta da zorlanıyorum çünkü en sıcak gezegen. Hadi hemen yerine yerleştirelim. Hı, tamam. Şimdi sırada en iyi bildiğiniz gezegen var. Evet, bu bir dünya. Dünya da işte tam burada. Güneşe üçüncü uzaklıkta. Şu küçük şeye de bakın. Evet, bu bir gezegen değil. Bu dünyamızın uydusu Ay. Hadi hemen dünyanın yanına koyalım. Şimdi sırada soğuk bir gezegen var. Çok soğuk bir gezegen. Bu gezegenin adı Mars. Kızıl gezegen. Onu da dünyanın en yakın gezegeni olarak yanına koyalım. Şimdi size çok büyük bir gezegen göstereceğim. Hazır mısınız? Tadam! İşte bu gezegenin adı Jupiter. Hadi bunu da yerleştirelim. Onun yeri de tam bu yörüngede. Şimdi sırada ilginç bir gezegen var. Halkaları var bakın. Bu gezegenin adı Saturn. Satürn'ün yeri de işte tam bu yörüngede. Ve soğuk gezegenler. Güneşe bayağı uzaklaştık değil mi? Hadi bakalım. Şimdi de sırada Uranüs var. Oo, bayağı soğuk. Elimdeyken bile üşüyorum. Hadi hemen bunu yerleştirelim. Uranüs, hemen yerine geç. Ve son olarak tadam! Güneşe en uzak gezegen Neptün. Neptün de çok soğuk tabii. Hadi hemen onu da yerleştirelim.
Bakın elimde farklı bir şey var. Bu ne biliyor musunuz? Bunun adı asteroid. Asteroid de Mars'la Jupiter arasında kalan çok küçük gezegenler. Onu da buraya koyalım. Hadi şimdi birlikte gezintiye çıkalım mı? Ne dersiniz? Tadam! Astronotumuz da gelsin. Hadi bakalım şimdi gezegenleri gezelim. Önce nereye gitsek? Oo, güneşe gitmeyelim bence, çok sıcaktır. Önce dünyaya gidelim. En sevdiğimiz gezegen. Haydi. Dünyamızı gezelim. Oo, mavi yerlere gitme. Mavi yerler okyanus. Tamam. Hadi şimdi Satürn'e gidelim. Satürn halkalı olandı. Hadi uç bakalım. Burada da bir tur atmayı ne dersiniz? Hadi gelin şimdi de çok sıcak bir gezegene gidelim. İşte tam buraya. Venüs'ten herkese merhaba. En son olarak da en büyük gezegenimize gidelim. Neydi en büyük gezegenimiz çocuklar? Evet, Jupiter. Hadi atla bakalım füzene. Burada biraz dinlenmek ister misin Bay Astronot? Güzel. Hadi bakalım. Hadi şimdi tekrardan hatırlamak için hepsini çıkaralım ve yerlerine yerleştirelim. Güneşimiz buraya. Oo, soğuk bir gezegen. En uzağı. Bu gezegen Neptün. Uranüs nereyeydi? Hayır. Hayır. Evet. Bu gezegenimizin adı Venüs. Sıcak bir gezegendi. Evet. Burada bir dünya var. Dünya güneşe yakın mıydı bu kadar? Hayır, yanmak istemeyiz herhalde. Evet, bunu yerinde bulduk. Hemen uydusunu da yanına koyalım. Soğuk gezegenimiz Mars. Burası mıydı yoksa? Evet, dünyaya en yakındı.
Halkalı gezegen Satürn'ümüz burada. Asteroidlerimizi de hemen yerleştirelim. Geriye kaldı en büyük gezegen Jüpiter'de. Hmm. Tamam. Aa, Merkür unutmuşuz. Yolculuğumuz tamamlandı. Görüşürüz.